Bir ehliyetinizi alayım beyefendi. Bir ehliyetinizi alabilir miyim?
Efendim? Ya bu niye bu kadar sıkıştırıyorsunuz ya? Niye?
Bizim ev şu karşı taraf.
41 80 41 32 buraya bir intikal eder misiniz?
Alo. Ya bir tane bira içtim abi ya. Vallahi işte 5 dakika durduk yani eve gidiyordum. Bir tane de bira aldım. Başka da yok yani.
Abi bizim ev şurası.
Ara yoldayız. Ne olacak yani?
Ara yolda derken bizim ev de şurası hemen.
Yani E5'te değiliz. Ankara yolunda değiliz. Bilmem Adana yolunda değiliz. Eve gidiyoruz yani 5 dakika bir şey aldık yani.
Evimiz de şu karşı taraf yani.
Peki insanların hayatını tehlikeye atıyorsunuz bu arada.
Ama patika diyeyim ya, araz diyeyim yani.
Mustafa Aka şeyde.
Hani tamam haklısınız.
Arabaya dolan anda bir şekilde buyurun.
Çok şey diyorum yani hak veriyorum size. Ama ben E5'te değilim yani. Herhangi bir yerde değilim yani.
Beyefendi aşağı iner misiniz? Bir alkolünüzü alacağız.
Yani arabanın üstünde he.
Ama işte seyir haline geçmeyeceksiniz. Seyir haline geçince arabanın içinde alkol alabilirsiniz ama seyir halinde geçtiniz mi trafik
Ben de buradaysa çayırdan eve gidiyordum. Hani şurada olsaydım gayet çok güzel haklıydınız yani haklıydınız. Ama oraya çıkmam ki ben.
olsun. Direksiyon başına geçmeyeceksiniz. Direksiyon başına geçtiğinizde
Bana bile hani yolda değilken yani yolda değilsem yani şey yapmayın. O kadar da pek incelemeyiniz yani.
5 saniye yavaştan hızlıya doğru. Ama bak
Nasıl oluyor?
Balon şişirir gibi.
balon şişirir gibi işliyor. Bak.
Hiç aklıma gelmedi de yani şey, hiç ilk defa rastlıyorum yani.
Bize şey yani tamam yavaştan hızlıya doğru.
Tamam.
Devamlı hızlı bak kesmeyin. Kesmeyeceksiniz. Ama siz üflemiyorsunuz.
Lütfen ya bu kadar abartmayın ya.
Kesik kesik yapıyorsunuz hani şunu.
Ha şurada bir ana yolda değiliz. E5'te değiliz.
Bak size
Şurada bir patika yoldayız. Yani bu kadar abartmayın lütfen ya.
abartmayacak bir şey yok. Alkolle direksiyon başına geçtiğiniz için olmaz ya.
Tamam kalsın araba burada kalsın.
Olmaz. Şimdi biz sizi aldık.
Bak beni telefon geliyor. Arabayı kullanacak. Ben kullanmayacağım.
Biz ona teslim edeceğiz arabayı.
Tamam.
Ehliyetli birine teslim edeceğiz.
Gelecek.
Siz bir üfleyin beyefendi.
Tamam. Bir üfleyin, bir üfleyin.
Ehliyetli bu.
Onda da alkol vardır muhtemelen. Alkolsüz bir şahıs. Bir 5 saniye. Evet devam devam. Abi kesmeyin. Devam ben de dur diyene kadar.
Abi lütfen niye kesmeyin? Ne oldu ki yani bir tane bira içmişsek yani bu kadar şey miyiz ya?
Ama 5 saniye üfleme cihaz o zaman çok. Bakın bir tane bira içtiyse yasal sınırın altında çıkarsa gene bırakacağız.
Efendim biz bir şey dediğimiz yok. İşimizi geleni yapıyoruz hadi. Hadi buyurun.
Yasal sınırın altına bırakırsa geri çıkarsa gene bırakacağız. Bir bira.
Tamam bırakmayın beni. Adam gelecek beni götürecek.
Tamam.
Tamam ben 2 tane aldım, 3 tane aldım.
Siz üfleyin. Üfleyin.
Ne olduk yani?
Tamam abi.
Ne olduk yani?
Abi ya bizim görevimizi yapıyoruz ya. Bak biz sen öyle diyorsun biz de görevimizi yapıyoruz.
Abi tamam adam gelecek beni götürecek.
Ama lütfen üfleyin. 5 saniye üfleyin.
Beni E5 ya abi bak E5'te
Gene arabanız
Bak beyefendi lütfen.
yakalamadınız.
Üfleyin de biz de işimizi yapalım lütfen.
Bilmem nerede yakalamadınız. Bilmem ne. Zaten sizin burada yarım saattir şurada duruyordum ben. Keşke ben o arabayı çalıştırmasaydım.
Ya neyse.
Hareket etmiyorsunuz beyefendi.
Çalıştırdım.
Hareket etmeyeceksiniz bakın.
hareket etmeyeceksiniz. Alkol alabilirsiniz ama harekete geçtiğiniz zaman suç işlemiş olursunuz.
Onu ben biliyordum zaten.
Evet.
Arkadaşım bana dedi ki ya şuradan gidelim dedi.
Abi ya bize bak, bize zorluk çıkarma. Tamam, bize zorluk çıkarma ya. 5 saniye üfle.
Abi çıkartmıyorum. Ne olduk
Tamam
O zaman üfleyin de
yani?
abi üfleyin üfleyin.
Adam, lan abi adam öldürdük.
bakalım içinde yapalım bak. Üfle bakalım.
Ne oldu ya?
Ya sen adam öldür diyen var mı ya? Bir alkol metre üfleyeceksin yani.
Lütfen ya.
Hepsi bu. Lütfen yani.
Bakın üflemezseniz, bakın mesela yasal şey yani üflemezseniz alkol red çıktısı alacağım.
Lütfen.
Bu sefer cezanız daha da çok artar. 2 yıl
Daha 2000 küsür lira
Abi
ehliyetinizi alacağım.
olacak yani.
kardeşim lütfen ne olur ya.
Bak ben size artısını eksisini söylüyorum.
Ne olur diyorum ya.
Artısını eksisini söylüyorum.
İnsan bir tane yattı, iki tane bire.
Beyefendi lütfen. Bak size biz yardımcı olmaya çalışıyoruz ya. Şunu bir üfle. Belki altına çıkacak.
Nasıl yardımcı olursunuz ya? Böyle mi yardımcı olursunuz?
Bakın red alırsak, bakın red alırsak daha cezanız daha çok fazla olur.
Ne yapacağız yani sen?
2 yıl bu sefer ehliyetiniz gelecek. Eğer ehliyet birinci sefer alkolse 6 yıl.
Ya ehliyetim zaten alınmaz da hani kaza yapmazsam şu olmasa bu olmasa nasıl ehliyet alıyorsunuz ya?
Tamam ehliyetiniz. Abi üfle ya, bizi üzme ya. Madem bizi üzme ya. Biz buraya geldiysek devletin memurunu üzme ya. Üfle. Bunu eğer alkol aldıysa bunun şeyini yapacaksın yani.
Lan abi ne kadar katır insanlarsınız ya.
Almayacaksın o zaman.
Vallahi, vallahi diyorum ya abi ya.
Gaddar değiliz, görevimizi yapıyoruz ya. Vallahi neden görevimi yapıyoruz biz? Gaddar değiliz ki bak.
Ha şurada bir patika yolda ya da bir arazide eğer iki tane bira içtiysek
Abi abi üflüyor mu üflemiyor mu? Üflemeyi reddediyorsa reddet.
bitti abi ya. Ne olduk abi ya?
Abi öyle bak 5 saniye üfleyeceksin.
Lütfen canın yiyeyim abi. Ya abi Allah 65 yaşındayım abi ya.
Bak benden büyüksün bak. Benden büyüksün. Ve dediğimizi yap ya. Eğer ben 42 yaşındayım.
Lütfen diyorum ya.
Ama siz de o zaman üfleyin yani. Bir şey olmuyor ama.
Üfledim ya.
Ben dur diyene kadar üfleyeceksin. 5 saniyede içinde alkol metre cihazı ölçer.
Abi benim tansiyon var, bir şey var ya. Üflesem vallahi bak şey oluyor.
Bakın derin nefes alın. Bir de nefes, bir nefes al abi.
Abi lütfen.
Kendine gel.
Allah rızası için ya.
Tamam. Abi olmaz, üfleyeceksiniz.
Bak şimdi ben ekranda çıkacağım. Benim çocuğum orada görecek. Bak Allah belanı versin.
O zaman gelmeden yapalım işte bu işi. Gelmeden halledelim bu işi.
Yani
Abi red alıyorum.
ayıp olacak.
Ehliyetinizi alıyorum.
Bakın ret alırsa 2 yıl ehliyetiniz gider bakın.
He?
Ret alırsa 2 yıl ehliyetiniz gider.
Zaten iki yıl. Yani ikinci kez.
Daha kötü.
İkinci kez mi?
Nasıl ehliyeti gider ya?
2 yıl ehliyetiniz.
İkinci kez zaten daha önce verdim.
Ben kaza mı yaptım? Ne oldu yani?
Beyefendi üflemezseniz.
Tamam aç.
Cinayet mi işledim?
Üflemiyor musun?
Bakın. Beyefendi üflüyor musunuz, üflemiyor musunuz?
Nasıl ehliyetim alınıyor ya?
Üfle ya tamam üfle. Üfleyin, üfleyin. Üfle, tamam önemli değil, üfle.
Üflemezseniz ben size yasal şeyleri anlatıyorum ya. Yasal neyse onu anlatıyorum. Bir abi devam et. Bak iyi bir nefes al.
Hepsi bu ya.
Böyle
Sağlık etsin.
diye 5 saniye üfleyeceksin.
Ya abi ya. Rezil oldum ya. Kur'an çarpsın ya.
Rezil olmaya gerek.
İki tane birleştirmiş. Mahalleye bakalım. Allah seversen.
Arkadaşlar biz size kimseye vatan haini ilan etmiyoruz
Yusuf bir dakika.
Biz alkolden işlem yapıyoruz.
yani lütfen.
Zaten aynı
Mehtap.
Ya tamam da benim
yapmıyoruz.
Komiserim tamam olmuş bir defa da olmasın ya.
kızdığım gerçekten dışarıdan elin gavuru geliyor, birbirine destek oluyor.
Ya arkadaş şimdi ne yapayım yani gavurla anlamadım yani.
Bir dakika ya.
Şimdi gavurla bunun ne alakası var ya?
Ama biz burada biz Türk vatandaşı olarak birbirimize destek olmuyor.
E tamam yine vatandaş. Anladın mı? Ne yapalım yani? Biz alkolle gitme diyelim yani.
Ya tamam.
Bir ehliyetinizi alayım beyefendi. Bir ehliyetinizi alabilir miyim?
Efendim. Ya bu ne? Bu kadar sıkıştırıyorsunuz ya. Niye?
Bizim ev şu karşı taraf.
41 80 41 37 buraya bir intikal eder misiniz?
Alo.
Ya bir tane bira içtim abi ya. Vallahi işte 5 dakika durduk yani eve gidiyordum. Bir tane de bira aldım. Başka da yok yani.
Abi bizim ev şurası.
Ara yoldayız. Ne olacak yani?
Arayolda derken bizim ev de şurası hemen.
Yani E5'te değiliz. Ankara yolunda değiliz. Bilmem Adana yolunda değiliz. Eve gidiyoruz yani 5 dakika bir şey aldık yani.
Evimiz de şu karşı tarafı.
Peki insanların hayatını tehlikeye atıyorsunuz bu arada.
Ama patika diyeyim ya, araz diyeyim yani.
Mustafa Aka şeyde.
Hani tamam haklısınız.
Arabaya dolan anda bir şekilde buyurun.
Çok şey diyorum yani hak veriyorum size. Ama ben E5'te değilim yani herhangi bir yerde değilim yani.
Beyefendi aşağı iner misiniz? Bir alkolünüzü alacağız.
İneyim. Yani arabanın üstünde he.
Ama işte seyir haline geçmeyeceksiniz. Seyir haline geçince arabanın içinde alkol alabilirsiniz ama seyir halinde geçtiniz mi trafik.
Ben de buradaysa Çayır'dan eve gidiyordum. Hani şurada olsaydım gayet çok güzel haklıydınız yani haklıydınız. Ama oraya çıkmam ki ben.
Olsun. Direksiyon başına geçmeyeceksiniz. Direksiyon başına geçtiğinizde
Bana bir yolda değilken yani yolda değilsem yani şey yapmayın. O durumda pek incelemeyiniz yani.
5 saniye yavaştan hızlıya doğru. Ama bak
Nasıl oluyor?
Balon şişirir gibi.
balon şişirir gibi işliyor. Bak.
Hiç aklıma gelmedi yani şey, hiç ilk defa rastlıyorum yani.
Ve bize şey yani tamam, yavaştan hızlıya doğru. Devamlı hızlı bak, kesmeyin. Kesmeyeceksiniz. Ama siz üflemiyorsunuz.
Lütfen ya bu kadar abartmayın ya.
Kesik kesik yapıyorsunuz hani şunu.
Ha şurada bir ana yolda değiliz. E5'te değiliz.
Bak size
Şurada bir patika yoldayız. Yani bu kadar abartmayın lütfen ya.
abi, abartmayacak bir şey yok. Alkolle direksiyon başına geçtiğiniz için olmaz ya.
Tamam kalsın araba burada kalsın.
Olmaz. Şimdi biz sizi aldık.
Bak beni telefon geliyor. Arabayı kullanacak. Ben kullanmayacağım.
Biz ona teslim edeceğiz arabayı.
Tamam.
Ehliyetli birine teslim edeceğiz.
Gelecek.
Siz bir üfleyin beyefendi.
Tamam. Bir üfleyin, bir üfleyin.
Ehliyetli bu.
Üfle. Onda da alkol vardır muhtemelen. Alkolsüz bir şahsın. Bir 5 saniye. Evet, devam devam. Abi kesmeyin. Devam, ben de dur diyene kadar.
Abi lütfen niye kesmeyin? Ne oldu ki yani bir tane bira içmişsek yani bu kadar şey miyiz ya?
Ama 5 saniye üfleme cihaz o zaman şu. Bakın.
Efendim biz bir şey dediğimiz yok. İşimizi geleni yapıyoruz hadi.
Bir tane bira içtiyse yasal sınırın altında çıkarsa gene bırakacağız.
Hadi buyurun.
Yasal sınırın altında bırakırsa geri çıkarsa gene bırakacağız. Bir bira.
Tamam bırakmayın beni. Adam gelecek beni götürecek.
Tamam.
Tamam ben iki tane aldım, üç tane aldım.
Siz üfleyin. Üfleyin.
Ne olduk yani?
Tamam abi.
Ne olduk yani?
Abi ya bizim görevimizi yapıyoruz ya. Bak biz sen öyle diyorsan biz de görevimizi yapıyoruz.
Abi tamam adam gelecek beni götürecek.
Ama lütfen üfleyin. 5 saniye üfleyin.
Beni E5 ya abi bak E5'te
Gene arabanız
Bak beyefendi lütfen.
yakalamadınız.
Üfleyin de biz de işimizi yapalım lütfen.
Bilmem nerede yakalamadınız. Bilmem ne. Zaten sizin burada yarım saattir şurada duruyordum ben. Keşke ben o arabayı çalıştırmasaydım.
Ya neyse.
Hareket ettiniz beyefendi, hareket
Çalıştırdım.
hareket etmeyeceksiniz.
etmeyeceksiniz bakın.
Alkol alabilirsiniz ama harekete geçtiğiniz zaman suç işlemiş olursunuz.
Onu ben biliyordum zaten.
Evet.
Arkadaşım bana dedi ki ya şuradan gidelim dedi.
Abi ya bize bak, bize zorluk çıkarma. Tamam, bize zorluk çıkarma ya. 5 saniye üfle.
Abi
O
Tamam abi
çıkartmıyorum, ne olduk yani?
zaman üfleyin de bakalım içinde yapalım bak.
üfleyin üfleyin.
Üfle bakalım.
Lan abi adam öldürdük, ne oldu ya?
Ya sen adam öldür diyen var mı ya? Bir alkol metre üfleyeceksin ya.
Lütfen ya.
Hepsi bu. Lütfen yani.
Bakın üflemezseniz, bakın mesela yasal şey yani üflemezseniz alkol red çıktısı alacağım.
Lütfen.
Bu sefer cezanız daha da çok artar. 2 yıl
Ta 2000 küsur olacak yani.
Abi kardeşim lütfen ne olur ya.
ehliyetinizi alacağım. Bak ben size artısını eksisini söylüyorum.
Ne olur diyorum ya.
Artısını eksisini söylüyorum.
İnsan bir tane yattı, iki tane bile.
Beyefendi lütfen. Bak size biz yardımcı olmaya çalışıyoruz ya. Şunu bir üfle. Belki altına çıkacak.
Nasıl yardımcı olursunuz ya? Böyle mi yardımcı olursunuz?
Bakın red alırsak, bakın red alırsak daha cezanız daha çok fazla olur.
Ne yapacağız yani sen?
2 yıl bu sefer ehliyetiniz gelecek. Eğer ehliyet birinci sefer alkolse 6 yıl.
Ya ehliyetim zaten alınmaz da hani kaza yapmazsam şu olmasa bu olmasa nasıl ehliyet alıyorsunuz ya?
Tamam ehliyetiniz. Abi üfle ya, bizi üzme ya. Madem bizi üzme ya. Biz buraya geldiysek devletin memurunu üzme ya. Üfle. Bunu eğer alkol aldıysa bunun şeyini yapacaksın yani.
Lan abi ne kadar katır insanlarsınız ya.
Almayacaksın o zaman.
Vallahi, vallahi diyorum ya abi ya.
Gaddar değiliz, görevimizi yapıyoruz ya. Vallahi neden görevimi yapıyoruz biz? Gaddar değiliz ki bak.
Ha şurada bir patika yolda ya da bir arazide eğer iki tane bira içtiyse
Abi üflüyor mu üflemiyor mu? Üflemeyi reddediyorsa reddet.
bitti abi ya. Ne olduk abi ya?
Abi öyle bak 5 saniye üfleyeceksin.
Lütfen canın yiyeyim abi ya abi.
Bak benden büyüksün bak.
Allah 65 yaşındayım abi ya.
Benden büyüksün. Ve dediğimizi yap ya. Eğer ben 42 yaşındayım.
Lütfen diyorum ya.
Ama siz de o zaman üfleyin yani. Bir şey olmayalım.
Üfledim ya.
Ben dur diyene kadar üfleyeceksin. 5 saniyede içinde alkol metre cihazı ölçer.
Abi benim tansiyonum var, bir şey var ya. Üflesem vallahi bak şey oluyor.
Bakın derin nefes alın. Bir de nefes, bir nefes al abi.
Abi lütfen.
Kendine gel.
Allah rızası için ya.
Tamam. Abi olmaz, üfleyeceksiniz.
Bak şimdi ben ekranda çıkacağım. Benim çocuğum orada görecek. Bak Allah belamı versin.
O zaman gelmeden yapalım işte bu işi. Gelmeden halledelim bu işi.
Yani
Abi red alıyorum.
ayıp olacak.
Ehliyetinizi alıyorum.
Bakın ret alırsa 2 yıl ehliyetiniz gider bakın. Ret alırsa 2 yıl ehliyetiniz gider.
Zaten iki ya, ikinci kez.
Daha kötü.